Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır.
Gündem Trabzonspor'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben geldim, sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Ama Trabzonspor bensiz, ben de Trabzonsporsuz olmaz. Bu yüzden sık sık yer veriyorum. Bu yüzdendir yalvarışlarım, haykırışlarım, yapmayın, şuna dönün dediklerim. Evet, Gündem Trabzonspor'dan kalpleri bordo mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben siz yapamadığınızı da biliyorum arkadaşlar. Bu yüzden abone sayım artıyor. Bu da beni mutlu ediyor. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek hızlıca bir giriş yapalım. Bordo Mavili ekipte transfer var. Bordo Mavili ekipte Ziraat Türkiye Kupası hedefi var. Ve ben bu kupada Trabzonspor'un favori olduğunu düşünüyorum. Ama transferler olmazsa olmazı. Bir önceki videomda saydırdım. Şimdi sıra size geldi. Siz bana saydırın. Devam edelim. Böyle iyi anlaşıyoruz. İki tarafa da iyi geliyor. Seviyoruz. Ya ligde Trabzonspor olmazsa olur mu arkadaşlar? Anadolu'dan çıkan tek büyük. Birileri kafa tutacak, tutması da gerekiyor. Ama böyle değil. Daha güçlü olması lazım. Sesinin sahada daha güçlü duyulması gerekiyor. Ama Trabzonspor sahalarda yok. Olmayınca da tadı tuzu olmuyor. Bordo Mavili ekibin yarışmacı kimliğiyle beraber sahada olduğu zamanlarda heyecan ne kadar tavan yaptığını hatırlıyoruz. Böyle de olması gerekiyor. Yiğit düştüğü yerden ayağa kalkacak. Şöyle de biraz ekranda problem var. Onu da karartayım arkadaşlar. Yayına geçerken böyle yapıyor. Zaten beyazım. Ortamda ve stüdyomuz da beyaz. Böyle ne yapacağız işte. Ben beyaz gidelim. Hani doğaçlama yaparak diyelim ki Trabzonspor yeni bir sayfa açıyor. Beyaz sayfa açıyor. Umarım bu defa olacak. Bu defa olacak. Kadro kurma işini başaracak. Evet, Karadeniz devinde birkaç transfer bitti. Şimdi bir tanesi tam bitti. Diğerlerini de açıklayacağım. Ama beğenirsiniz ama beğenmezsiniz. Ben de yorum yapacağım. Zaten bir önceki videomda saydırmıştım. O transferi bitirdiler. Ama bu bir taktik de olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani sağ gösterip sol vurabilirler. Çünkü Trabzonspor kaynaklarımın beni doğrulamadığı bazı noktalar var. Israrla Onuachu'yu istiyoruz diyorlar. Israrla Onuachu'nun peşindeyiz diyorlar. Biz diyor en fazla yedi milyon avrolara çıkabiliriz. Onlar on ikiye kadar düştü diyorlar. Ama ne kadar doğru? İşte bunu zaman gösterecek. on üç milyon avroya, on iki milyon avroya düşseler de Onuachu'yu satamazlar. on sekiz milyon avroya almışlardı. Bu yüzden zarar etmek için satmak istiyorlar ama takımı Southampton'ın sahibi Göztepe'nin de hissedar deniliyor ama oyuncu gidip de Göztepe'de oynamaz. Yani şu ortamı bulduktan sonra, bu havayı yakaladıktan sonra oynamaz. Kaldı ki Beşiktaş pusuda bekliyor. Siyah beyazlar bu oyuncuyu dünden almaya razı. Almaya razı ama onlar da on on iki milyon avroya çıkmayı düşünmüyorlar. Hani futbolun içinde olduğum için biliyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Yani Onuachu'nun kalacak olduğu adres Trabzonspor.
Ama diğer taraftan biz bu rakamı vermiyoruz. Rakamımız bu. Bu kadar paramız yok. Evet, futbolcumuz eder ama Türkiye Ligi'nde etmez. Avrupa'dan bir takım çıkıp da bu çılgın rakamları verirse başka bir şey. Türkiye'deki en pahalı transferi Fenerbahçe on beş milyon avroya Cengiz Ünder'i kadrosuna katarak gerçekleştirdi. Onda da bin pişman, bu rakamlara Fenerbahçe dahi olsa çıkmaz. Böyle belirteyim arkadaşlar. Neyse, gelelim Trabzon'un anlaştığı futbolcuya. Dediğim gibi danışıklı dövüşte olabilir. Bunlara çok tanıklık ettik. Yani sağ gösterip sol vurmak adına veya takımına gözdağı vermek adına. Ama Onuachu Trabzonsporlar için başka bir şey. Başka bir futbolcu. Kesinlikle Bordo Mavili ekibe gönül veren taraftarların takımdan ayrılmasını istemediği futbolcu. Benim de aynı şekilde. Şimdi Roman Yaremchuk'tan bahsetmiştik. Oyuncuyu ikna ettiler. Oyuncudan yana sıkıntı yok. Şimdi kulübüyle pazarlıkları sürdürüyorlar ve oyuncuyu vermeye dünden razılar. Bunu da belirteyim. Kariyerinde ne yapmış? yirmi sekiz yaşında üç yüz yirmi sekiz maça çıkıp doksan üç gol otuz iki asist üretmiş. Baktığınız zaman güzel, kulağa hoş geliyor ama son sezonda berbat arkadaşlar. Düşüşte olan bir futbolcu dört gol atmış. Gördüğüm kadarıyla sosyal medyada bu transfere karşı gelen çok sayıda Trabzonsporlu taraftarlar var. Yani onlar da yine güvenmiyor. Niye güvenmiyor? Oyuncu bir zar gibi, yani bir zar atarsın da tutar tutmaz gibi önümüzde duruyor. Tabii geçmiş yılları başka bir şey ama bugününe bakacaksınız. Bugünü iyi değilse zar atmak derler. Bu transferde zar atma lüksü olmayan Trabzonspor var ama oyuncuyla görüşme anlaştı. Ben yine bakın tekrar ediyorum, bunun bir gözdağı verme transferi olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim Bordo Mavili ekibin on numara transferine. Ama ondan önce bir haber vereyim. Bakın bir haber daha aldım. Özel kaynaklarımdan edindiğim bilgi. Mutlu eder etmez noktasına ben nötrüm arkadaşlar. Şimdi bahsedecek olduğum isim Bundesliga Alt Ligi'nde oynayan bir futbolcu ama istatistikler harika. Merkez orta saha oynuyor. Tam da Trabzon aradığı bölgenin futbolcusu. Ofansif yönüyle öne çıkan bir isim. yirmi sekiz yaşında. Bu sezon otuz yedi maçta yirmi bir gol on beş asistle oynadı. Takım City Paulo arkadaşlar. İsim Marcel Hartel. Orada Benes diye bir futbolcuya, o da alt lig futbolcusu, ona talip olmuştu. Demek ki burnundan kıl aldırmıyor. Demek ki çok yordu. O sol ayaklı bir futbolcu. Bu futbolcu ise iki ayağında kullanabiliyor ama aktif ayağı sağ ayak. Penaltı atışlarından onu gördüm. Biraz takip ettim. Sorup soruşturdum. Ama tabii ki bu alt ligden çıkan futbolcudan her biri beklentilerinizi karşılayamayabilir. Hani kaliteli bir takımda kaliteli işler yapmış olsa başka. Ama şöyle söyleyebilirim. Şimdi Almanlar disiplinli olur. Bu da Alman kökenli bir futbolcu. Ama oyuncunun tabii ki yirmi sekiz yaşına gelmiş olması ve bu yaşına kadar birinci ligde oynamaması bir soru işareti. Sizler neler düşünürsünüz? Özellikle gurbetçilerden yorum bekliyorum. yüzde sekiz oranda Almanya'dan izlenimler aldığımı gördüm ve onların yorumlaması bizler için bir ayrı kıymetli. Hani bölgeyi bildiklerinden ötürü Trabzonspor bu transferi bitirmekte zorlanmayacak. Bunu belirteyim. Ha, oyuncunun da sözleşmesi bitiyor arkadaşlar. Böyle de bir avantajı olacak. Bu yüzden olsa gerek ki oyuncuya evrilmiş durumdalar. Ve gelelim bir tane o transfere.
O transferde yurt içinden yerli bir isim Emre Akbaba. Trabzonspor Emre Akbaba ve kulübüyle her konuda anlaştı. Şimdi diyeceksiniz nasıl oluyor? Bu transfere nasıl bakıyoruz? Ben yine nötr bakıyorum. Emre Akbaba hareketli bir futbolcu, beğendiğim bir futbolcuydu ama bu saatten sonra olur mu? Bunu da sormak gerekiyor. Bu sezon ne yapmış Emre Akbaba? Adana Demirspor forması altında otuz iki maça çıkıp yedi gol iki asist oynamış. Yani genel manada istatistikler hep aynı. Ya on gol beş asist, yedi gol beş asist gibi gibi görüntüsü var. Kötü olan Adana Demirspor'da yine bir şeyler yapmış. Alacakları var. Alacaklarına karşılık anlaşarak ayrıldı. Sezon sonu Trabzonspor'a imza atacak ve Trabzonspor oyuncu için herhangi bir bonservis bedeli ödemeyecek. Belli ki aradaki o payı Bordo Mavili ekip karşılayacak. Emre Akbaba Trabzonspor'da. Hayırlı olur inşallah diyelim. İyi bir futbolcu mu? Dediğim gibi düne kadar beğeniyordum ama çok da takım değişti bu son zamanlarda. Ama bugünü için, yarın için nötrüm diyeceğim. Dediğim gibi oyuncunun bugünkü performansı, yani bu saatten sonra olur mu? İşte bunu soruyorum. Sizler de yorumlarınızda aydınlatırsanız sevineceğim. Ve bir başka isim de Emirhan Topçu arkadaşlar. İlginç bir gelişme yaşanıyor. Bakın Emirhan Topçu sol bir stoper ve Çaykur Rizespor forması giyiyor. Genç bir stoper. Oyuncunun sözleşmesinin bitmesine de bir yıl kaldı. Opsiyonu devreye girecek. Yani bir yılda da opsiyonu var. Onu devreye sokuyorlar ama futbolcu transfer yemek istiyor. Trabzonspor sessiz ve derinden bu transferde yürüyor. Bunu belirteyim. Bir gelişme var. Para artı Hüseyin Türkmen takasının konuşulduğu bir transfer olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.